Salih Bey'in doğum gününden sizin doğum gününüze geri gelmek istiyorum. Kaç yaşına girdik?
39.
39 sene neler sığdırdık peki?
Oh, çok derin mevzu. Hiç buralara girmeyelim, çıkamayız. Ama tabii çok şey sığdırdık yani.
Peki en güzel yıllarınızı hatırlar mısınız? Yani hani şu yaşım, şu anki yıllar.
Şu anki yıllarım. Kesinlikle. Bu yaşların çok güzel bir kafası varmış arkadaşlar.
Peki o zaman.
Herkese tavsiye ediyorum hakikaten.
Peki 40'a doğru
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç'tan yakacaksınız beni ifadesi geldi. Gupse Özay'la Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Barış Arduç Anneler Günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde beni yakacaksınız ifadelerini kullandı. Gupse Özay ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi. Barış hediye alırsa daha tatlı bir duygu olur diyerek kahkaha attı. Keyifleri yerinde olan mutlu çift daha sonra muhabirlere teşekkür ederek evlerinin yolunu tuttu.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.